Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi Mi TV Box'ı inceliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürün hatırlar mısınız bilmiyorum ama sizlerle şöyle bir video yapmıştım. Sizlerle şöyle bir video yapmıştım. Smart olmayan TV'ler nasıl kablosuz TV'ye bağlarsınız diye. Ve bu altına saçma sapan yorumlar gelmişti. Ve ben de bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü buna gerek duydum. Çünkü arkadaşlar bu kutu sizin televizyonunuzu yalıyor ve o televizyonu akıllı hale getiriyor. Netflix açıyor, Prime Video açıyor, YouTube açıyor, Google Play Store'dan oyun bile indirebiliyorsunuz buna arkadaşlar. Ve bu televizyonunuzu akıllı hale getiriyor ve kablosuz bağlanmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani o yüzden dediğim gibi çok güzel bir ürün bu. O yüzden sizlerle hemen açmak istiyorum. O videoyu da izlemenizi öneririm. Ama bu arkadaşlar eğer televizyon Smart TV değilse, yeni bir Smart TV alacak 8.000 9.000 lira paranız yoksa böyle bir kutu alabilirsiniz. Böyle bir kutu alarak bu kutunun yaklaşık fiyatı ben 395 liraya aldım. 395 lira civarı falan alabilirsiniz. O fiyatlarda da var. Ben bu kutuyu önceden açtım arkadaşlar. Yani o yüzden sonra niye açtı demeyin. Ben bir inceledim yani. Arkadaşlar kutunun içinden ilk öncelikle kutunun kendisi çıkıyor. Kumandası çıkıyor. Kablosu çıkıyor ve şarj, yani güç kablosu çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar odaklarsa evet, Netflix, YouTube gibi bir sürü platform içeriyor. Chromecast yani ne demek? Telefonunuzu kablosuz olarak TV'ye bağlamak, Wi-Fi'ye bağlamak. Google Asistan var, yani mikrofona konuşarak YouTube'dan istediğinizi açıyorsunuz kumandaya konuşarak. 4K Ultra HD videolar açabiliyor ama bu şöyle bir şey var. Eğer televizyonu 4K destekliyorsa açar. Ve içinde güçlü bir işlemci var. Quad Core GPU 3.2. Evet. Onun dışında 3000'den fazla uygulama var. Google Play Store'da dediğim gibi. Özellikleri bu kadar. Ve arkadaşlar bu ürünümüzün yaklaşık olarak benim bildiğim kadarıyla 2 GB RAM'i var. 8 GB da hafızası var diye biliyorum. O zaman ürünümüzün hemen açılışına geçelim. Ürünümüzü buradan kaldırarak açıyoruz. Kutuyu açtığımızda direkt zaten önümüze kutu çıkıyor. Bu kutu çıkıyor. Bunu alıyoruz. Bu arkadaşlar bizim kutumuz. Kutumuz üstünde bir HDMI girişi var. Bir USB girişi var. Bir de güç girişi var. Şurada da ses kablosu girişi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Kutumuz böyle arkadaşlar. Gerçekten ufak. Hakikaten de bir ele kadar sığıyor yani. Şöyle bir elim kadar falan yani. Çok ufak. Yani yer de kaplamaz. Küçük evler için de uygundur. Yani hiç yer kaplamaz. O kadar. T-bular var mesela. T-bular şöyle bir şey yani. Büyük veya. Ama bu gördüğünüz gibi çok kompakt bir tasarım.
Plastik tabii ki de. Plastik. Plastik. Ama yani içinde tok bir ses veriyor, anladınız mı? Yani tok bir ses veriyor. O yüzden güzel. Bu ürünümüzü şuraya koyuyoruz. Kutunun içinden başka ne çıkıyor derseniz, kutu şuradan güzel şekilde açılıyor. Ve ben bunları açtığım için arkadaşlar yeniden gösteriyorum size. Tabii ki de böyle kablo böyle bağlanmış şekilde çıkmıyor. Daha güzel bağlanmış şekilde çıkıyor. Kendisi içinden bir HDMI kablosu veriyor. Kendisi bir HDMI kablosu veriyor. Bu çok güzel. Ve bir güç kablosu veriyor. Şöyle güç kablosuna bakalım. Tabii arkadaşlar ben bunları yeniden yani koyduğum için kutuya kusura bakmayın. Şöyle ince uçlu bir şarj kablosu. Eski Nokia'lara benziyor. Eski Nokia şarj aletlerine. Ufak, çok ufak, bu da yine küçük ufak bir şey şarj aleti. Ve içinden bir adet kumanda çıkıyor. Kumandayı şöyle paketlemişler. Kumandanın hemen bir tasarımına bakalım. Şöyle çıkartabilirsek. Evet arkadaşlar, kumandamız gayet sade. Üstünde Netflix tuşu var. Prime Video tuşu var. Bunlara bastığınızda direkt Netflix ve Prime Video'ya gidiyorsunuz. Üstünde açma kapama tuşu var. Google Assistant tuşu. Yani buna bastığınızda arkadaşlar işte mesela YouTube'da bana şarkı aç diyorsunuz ve size şarkı açıyor. Bunlar sağ sol ok tuşları, geri tuşu, ana menü tuşu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da uygulama tuşu. Yani istediğiniz uygulamaya gidiyorsunuz. Bu da ses açma kısma tuşu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle kumandamız böyle. Ve kardeşim odaya girdi, neyse. Kapattı kapıyı. Üzgünüz. Ve buraya arkadaşlar arkasında pil takma yeri var. Ve bende pil takılı zaten. Bu arada kutunun içinden pil çıkmıyor. Pil dahil değil. Kumandaya baktığımızda kumanda plastik. Ama hani böyle pil taktığında ele ağır ve ufak bir kumanda. Yani ele oturan bir kumanda. Güzel bir kumanda. Kutunun içinden başka ne çıkıyor? İşte kullanım kılavuzu falan çıkıyor. Garanti belgesi çıkıyor. Şöyle okumak isteyenler okur. Şöyle Xiaomi'ye dair nasıl kullanacağınıza dair bilgiler çıkıyor falan filan. Bunları atıyorum. Ve arkadaşlar ürünümüz böyleydi. Dediğim gibi şu kabloyu da çıkartalım, bekleyin. Dur, şöyle çıkartalım. Şöyle HDMI kablosu. Kaliteli bir kablo. Ya zaten HDMI kablosu çok fark etmiyor. Uçlarını çıkarttık direkt. Şöyle gördüğünüz gibi HDMI kablosu. Bunu bunun arkasına takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın görüyorsunuz herhalde. Görüyor musunuz? Bunu bunun arkasına takıyoruz.
Evet arkadaşlar. Sonra buradaki şarj girişini de arkadaşlar. Bu görüyorsunuz, bilmiyorum. Görüyor musunuz? Buraya takıyoruz. Bunu prizinize takıyorsunuz. Bunu televizyonunuzun arkasındaki HDMI girişine takıyorsunuz. Ve bunu böylelikle çalıştırıyorsunuz. Şunu taktığınızda şurada bir kırmızı gibi ışık yanar arkasında. Arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de ben bunu çalıştıracağım. Ama arkadaşlar onu bir sonraki videoda yapacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yani Smart TV videosu yapmıştım. Kablosuz TV'ler nasıl Smart TV bağlanır diye. Yani abi yani bir küfür etmeniz kaldı yani arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun yani. Ben de bu videoları çekiyorum ama yani siz de hiç abone olmuyorsunuz. 271 abonede kaldık takılı. Yani artmıyor. Azalıyor hatta. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmayı yani lütfen Allah rızası için bakın. Burada yani prim yapmıyorum abi ya. Bir abone olacaksınız yani. Zor bir şey değil. Yani arkadaşlar yani artık bir şey demiyorum ben. İsteyen abone olsun, istemeyen olmasın ya. Abone olun ama yani abi. Neyse arkadaşlar. Ürünümüz böyleydi. Bir sonraki videoda bu ürünün televizyona bağlanıp incelenmesi gelecek. Bu kadardı. Hoşça kalın. Herkes kendine iyi baksın. Herkes sağlıklı kalsın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.